Merhabalar efendim. Hazreti Mevlana asla ney çalmadı ve çaldırmadı. Ney denilen çalgı aleti içi boş bir çubuk olup bundan çıkan her ses onu çalan kimseden hasıl olur. O büyükler de kendi varlıklarından boşalıp kendilerinden Allahu Teala'nın ahlakı, sıfatları ve kemalatı zahir olmaktadır. Neyin üçüncü bir manası da kamış kalem demektir ki bundan da insanı kamil, yani kamil insan, olgun insan kastedilmektedir. Kalemin hareketi, yazması kendinden olmadığı gibi kamil insanın hareketleri ve sözleri de hep Allahu Teala'nın ilhamı iledir. Şimdi alim bir zat dedi ki Mevlana Hazretleri bugün bu mecliste ne söylerse ona karşı çıkacağım ve ters cevap vereceğim dedi. Biraz sonra Hazreti Mevlana kapıdan içeri girdi ve buyurdu ki La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyorum. Haydi ters cevap ver bakalım. Bu hali gören o kibirli alim tevbe etti. Hazreti Mevlana'nın elini öperek sadık talebelerinden oldu. Hoşça kalınız efendim.